Gerçekten gece gündüz çalıştım. Girişimciysen bu noktadasın. Zaman zaman maaş ödeyeceğiz, şirkette para yok. Ondan sonra yani belki odamdan çıkamadığım günler de olmuştur yani. Ya çocukluğum hep bilgisayar başında geçti. İlk olarak mahalledeki sucuya yazdığım şey vardı, bir program vardı. İşte mahallede top oynarken bir olay olduğunda diyeyim, hadi bir kod yaz da bir program yaz da çöz şu olayı falan diye böyle gülüşmeler de oluyordu. İşte dalga geçen de oluyordu. Ailenden de ya emin misin? Sen para kazanmıyorsun, bir de kredi çekip maaş ödüyorsun. Hani ne olacak bu acaba, işte baba mesleği mi devam etmeli vesaire gibi şeyler de oldu. Ama hiçbir zaman bitti buraya kadar, artık bu girişim bitmeli, kapatayım veya yatırım alayım veya satayım gibi bir düşünce, böyle bir düşüncem olmadı yani. Ya çocukluğum hep bilgisayar başında geçti. Ondan sonra babam matbaacıydı. Zaten evimizde her zaman şey vardı, bilgisayar vardı. Ablam da grafikerdi, bizim 11 yaş var aramızda. Sonra artık ben program yazmaya başladım diyebilirim yani, ama tabii çok küçük programlar. İlk olarak mahalledeki bizim sucuya yazdığım şey vardı, bir program vardı. Doğru düzgün aslında database'i bile olmayan bir program bu. Telefon numarasını giriyorsun, telefon numarasının karşılığında adres çıkıyor. Ondan sonra ilk programım hani bu oldu diyebilirim, şey yaptığım, satışa çıkarttığım. Sonrasında alt mahallemizde bir şey vardı, bakkal vardı. Ona işte stok programı yazdık. Bir stok programı karşılığında da yani para da değil aslında, para da dönmedi. İşte ekran kartı karşılığında işte bir stok programı yazılması gibi oldu. Sonra ben bununla ilgili bir kursa gittim. Yani bu kişisel aslında merak diyebilirim. Bununla beraber orada birçok şey öğrendim tabii ki şeyde, kursta, yani web tabanlı programcılıkla ilgili programcılığın mantığı zaten vardı. Sonrasında kendi web sitenizi kendiniz yapabileceği bir tool geliştirdim. İlk şeyim bu oldu. Daha doğrusu işte bir emlak yazılımı yapıldı. Ondan sonra işte o otogaleri yazılıma döndü. Sonra kendi web siteni kendine yapabileceği bir tool'a dönüştü. Sonra buna büyük şirketlerden bir tanesi ortak olmak istedi. Bir yatırım gibi değil ama yani hani biz satalım dediler. Ondan sonra onlar da satmaya başladılar. Ben de bir şekilde satmaya çalışıyorum ama onlar çok sattılar ve ben onların firma ismiyle gidip ben de şirketlerle görüşüyordum. Sonrasında artık bunun farklı bir noktaya gelmesi gerektiğini düşündüm. Yani daha doğrusu talepler de gelmeye başladı. İşte e-ticaret yapalım, e-ticaret sitesi istiyoruz vesaire gibi. İşte sene 2000 herhalde 4, 2005 falan. Ben de işte lise 2. sınıftayım. O arada para kazanıyorum ama yani hani güzel de para kazanıyordum bu işlerden. Hep çalışarak geçti aslında.
İlla para kazanayım değildi yani. Zevk de aldım. Mutlu olduğum işi yaptım yani. Çünkü kendimi geliştirdikçe veya birilerinin ürünlerimi kullandığını gördükçe bu ayrı bir şey de veriyordu. Ayrı bir haz da veriyordu. Sonra işte e-ticaret yazılımı çıktı ortaya. Herkese farklı farklı e-ticaret yazılımları yapıyordum. Aslında ayrı ayrı tasarımlar yapıyordum. Benim tasarımlarım da pek güzel değildi yani. Hani o konuda çok yetenekli değildim. İşe bir şey yaptım, tasarımcı aldım. Ondan sonra o tasarımcı tasarımları yapardı. Ben işte yazılımı ona giydirirdim veya işte benim yazdığım işte kendi web siteni kendin hazırlama tool'unda da işte özel tasarımlar yapılırdı. O yapardı tasarımını. Ben yine o şeyi entegre ederdim. O yazılımı ona entegre ederdim. Sonra bu iş yoğunlaşmaya başladı. Yani herkese yazılım yap vesaire. Sonra dedim ki biz bunu tek bir yerde toplayalım. Tek bir platform haline getirelim. Bunu paketleştirelim dedik ve Ticimax doğdu. Ticimax'ın adını da ben koymadım. Yani liseden sıra arkadaşım koydu adını da. Adı da Maksimum Ticaret'ten geliyor. Bu ismi koyarken de aslında birçok şey düşünüldü. Yani hep böyle karşılıklı konuşuyorduk. İşte ticaret, ondan sonra bu yapılırsa işte bu maksimum olur. Ticaretin ticisini alalım, max alalım, Ticimax. İsim hikayesi böyle çıktı. İsim böyle meydana geldi. Sağ olsun. O da şimdi burada. Burada bizim bütün destek ekibini kendisi yönetiyor. Şey yaptı. Yıllar sonra geldi şeye Ticimax'a. O da bu arada başta çok yardımcı oldu. Yani tasarımda yaptı vesaire de yaptı. Biz bir yatırım almadık ondan sonra. Veya işte maddi olarak bir şeyimiz yoktu. Bir destekleyicimiz yoktu. Aslında en önemli kısmı da burası. Bu biraz şeyden geliyor. Cesaretten geliyor diyebilirim. Yani farklı kişilere ilham olmak için söylüyorum onu bu arada. Biz ne yaptık? Kredi çekip maaş ödedik ondan sonra. İşte kredi çekip reklam verdik. Ondan sonra işte ilk kredi kartımın bütün limitini ben her zaman şeye vermişimdir. İşte Google reklamlarına vermişimdir. O zaman daha böyle Facebook reklamları falan çok canlı değildi. Bütün parayı AdWords'a yatırıyorduk yani. Zaman zaman maaş ödeyeceğiz. Şirkette para yok. Ondan sonra yani belki odamdan çıkamadığım günler de olmuştur yani. Kredi çektim, maaş ödedim. Ondan sonra ama hani bir vazgeçilecek bir şey değil ama zevk de alıyorum bu arada. Yani müşterinin ürünü kullanması, bir sorun çıkıyor, o sorunu çözmek vesaire yapmak gerçekten zevk de veriyordu, haz da veriyordu. Yani mutlu olduğun işi yapıyorsun günün sonunda. İşte kredi çekip server aldım. Kredi çekip firewall aldım. Ondan sonra işte kiralamalar yaptım vesaire yaptım. Ama tabii ki hiçbir zaman işte ben hızlıca işte para kazanayım ve bir yere gelsin vesaire gibi bir şey olmadı. Yani hep böyle tırnaklarla kazıya kazıya gitti bu iş. Şirket 5 sene sonra para kazanmaya başladı. Ama bir şeye inanmak, ondan sonra severek yapmak, Sevdiğin işin peşinden koşmak ve çıkan sorundan da haz duyarak ilerlemek, ben bunu çözeceğim ve ben bunu tekrar yaşamayacağım şeklinde ilerlemek de ciddi anlamda işletmeye de bireysel olarak da çok fazla şey katıyor. Farklı bir işletmede kursan, ondan sonra farklı bir girişim de yapmaya kalksan, bunların her birini, her bir adımını yaşayarak böyle nasıl söyleyeyim ve iliklerine kadar hissederek geldiğin zaman sonrasında da zaten bu tecrübelerini farklı şirketlere de aktarabiliyorsun. Bu olmayacak mı diye düşündüğüm bir şey olmadı açıkçası. Yani çünkü hakikaten severek yapıyordum bu işi. Yani evet işte para kazanmadım. Bu arada işte arkadaşlarım da şey oldu. Yani nasıl söyleyeyim, dalga geçen de oldu, destekleyen de oldu. Ondan sonra işte müşteri paslayan da oldu. İşte çocukluğumda şey olurdu mesela, işte mahallede top oynarsın. Ondan sonra bir şey olduğunda hadi bir kod yaz da bir program yaz da çöz şu olayı falan diye böyle gülüşmeler de oluyordu. İşte dalga geçen de oluyordu. Veya işte kredi çekip maaş ödedikçe ailenden de ya emin misin? Sen para kazanmıyorsun. Bir de kredi çekip maaş ödüyorsun. Hani ne olacak bu acaba, işte baba mesleği mi devam etmeli vesaire gibi şeyler de oldu. Ama her zaman beni çok desteklediler. Yani babam da çok destekledi, çok fikirler verdi. Ondan sonra annem de, ablam da herkesin şeyi, yani ailenin desteğini çok fazla hissettim. Ama tabii böyle konuşmalar da oluyor yani hani emin misin diye. Bugün 180'in üstünde çalışanımız var. Ataşehir'de bir merkez binamız var. Dudullu'da Boğaziçi Üniversitesi Teknoparkı'nda, Bidotek'te bir Ar-Ge merkezimiz var. Şu an globalleşmeye çalışıyoruz. 14 binin üstünde müşterimiz var. Global markalara da hizmet veriyoruz. Ondan sonra işte AVM'de dolaşırken görebileceğiniz birçok markaya da hizmet veriyoruz. Mahallenizdeki bakkala da hizmet veriyoruz. Mahallenizdeki butiğe de hizmet veriyoruz. En büyük e-ticaret sitelerinin de altyapısını biz sağlıyoruz. Gerçekten eğer ki internetten satış yapacağım dediğiniz noktada altyapıdan lojistiğe kadar, uygulamadan reklam entegrasyonlarına kadar, sosyal medya entegrasyonlarına kadar her şeyi kendi içinde in-house yapan büyük bir şirket haline geldik. Sadece Türkiye'de değil, dünyadan da birçok işletmeye şu anda hizmet veriyoruz. Onların da altyapılarını sağlıyoruz. Yani Almanya'da, Dubai'de, Amerika'da, Fransa'da altyapımızı kullanan birçok işletme var. Buralara da gittik. Şu an buralara biraz daha yoğunluk vermeye başlıyoruz 2022 yılı itibariyle de. Sektördeki de en büyük oyunculardan biriyiz diyebilirim.